Arkadaşlar merhaba. Bugün motosiklet sınavında yapmanız gereken parkurdaki bölümleri göstereceğim. Sınavımızda beş bölümümüz var. Şimdi öncelikle bölümleri anlatacağım. Ondan sonra kendim yapacağım. Videoda görürsünüz. İlk olarak birinci bölümde dubalar arasında slalom. Slalom yaparak tamamlıyorsunuz. Sonundan çıkıp ikinci bölüme geçiyorsunuz. İkinci bölümümüzde ise engelden kaçma. İki duba arasında motor geçecek. Zaten uygulamalı olarak göstereceğim. Daha sonrasında üçüncü bölüme tekrar buraya geldiniz. sekiz, sekiz içerisinde dönme, ayaklarımızı yere koymadan girişini yapıyoruz. Sağdan veya soldan girişinizi yapıp sekizi tamamlayıp çıkıyorsunuz. Daha sonra geldik dördüncü bölümde platform üzerinde düz gitme, sarı alanın üzerinde dışarı çıkmadan tamamlıyorsunuz. Daha sonra geldik beşinci bölümde ise hızlanıp ani frende durma. Bu şekilde. Şimdi uygulama olarak gösteriyorum. Uygulamayı izleyebilirsiniz.